Günaydın arkadaşlar. Bugün günlük vlog çekiyorum. Önceki vlogda sormuştum size. Geri dönüş aldım. Günlük vloglar güzel olur diye. Bir de böyle deneyeyim dedim. Ayrıca bu vlogda çok fazla böyle müzik koymayacağım. Ondan da rahatsız olduğunu söyleyenler olmuş. Siz karar verin. Müzikli mi devam edelim, müziksiz mi? Ben ikisine de okeyim. Sadece spor sahnelerinde belki müzik gerekebilir. Evet, yeni uyandığım için sesim birazcık kalın. Neyse, çok susadım. Bir önce mutfağa geçip demir hapımı içip bol suyla kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bak kameraya.
Ve kahvaltım hazır arkadaşlar. Avokado ekmeğin üstüne koyacağım. Hindi füme, yumurta, limon. Öyle yapacağım. Yanında bunu yiyeceğim. Lor peynirim bildiğiniz gibi proteini çok çok yüksek. Ama şu peynirlerden de yiyeceğim. Böyle ince küçük birkaç dilim. Şimdi avokadolu yumurta hesabında paylaşacağım bunu önce. Sonra tabağımı hazırlayacağım. Eğer takip etmiyorsanız iki Instagram hesabımdan da takip edin beni. Şu şekilde. Artık yiyebilirim. Çok acıktım çünkü. Bu sıralarda kahvaltıda hep Çocuklar Duymasın izliyorum. Takıntı haline geldi. Onun dışında diğer yemeklerde Modern Family izliyorum. Avokadolu yumurtamı yerken şimdi bunu izleyeceğim. Sonra spor için hazırlanacağız sizinle. Niye bıçak aldım elime bilmiyorum. Şimdi spor kıyafeti bakacağım. Da asla ne giyeceğim bilmiyorum ya. Uzun bir tight mı giysem? Yoksa short mu giysem? Vallahi ne giyeceğimi karar veremedim. O yüzden Trendyol Mila'nın şu spor üstüyle AYBL markasının bana yolladığı gri tight'ı giyeceğim. Gri siyah takılalım. Evet, hazırım. Tight aşırı rahat bu arada arkadaşlar. Sadece tek sorunu İngiltere'den geliyor olması ve gümrük parası ödüyorsunuz. Ve şu an euro, pound, dolar hepsi uçmuş durumda. Odamı da gelince toplamam lazım. Berbat bir halde yani, şunlara bakın. Beraber yapacağız bunları. Annem sirkeleyip kapımı asmış. Allah'tan yorganımı falan. Buralar böyle dağınık. Şimdi hızlı hızlı hazırlanıp çıkacağım arkadaşlar. Hemen cilt bakımımı yapacağım. Güneş kremimi sürüp çıkmam lazım. Çünkü Kaan bekliyor. Beklesin yani, ne yapayım. Güneş kremi bu arada Proxine sivilce yapıyor demişsiniz. Büyük ihtimalle onu çok fazla suratıma kullandığım dönemde de sivilce yapmış olabilir. Solante var bu arada bende. Ek olarak. Solante'yi devam edeceğim spora giderken. Onun dışında günlük gezmeye giderken falan Avène'inkini kullanıyorum, bu renkli olanı. Onun tek sıkıntısı kıyafetlere bulaşıyor. Çok dikkatli olmanız lazım ama yıkayınca çıkıyor tabii. Proxin'i de elimin üstüne falan sürerim yani. Çünkü 3 tane var. Çöpe gitmesin yani, yazık. C vitamini. Bu arada bu pembe bandanayı yeni aldım. Linkini bırakırım. Çok tatlı, beyazını da aldım. Dediğim gibi şimdi Solante'yi kullanacağım. Bunu boyun, göğüs ama şu an göğsüm kapalı olduğu için sadece boyun kısmına da süreceğim. Sonra parfüm sıkacağım ve hazırım. Sivilce yapmayanlardan araştırıp almıştım. Ama çok kuru bir yapısı var yani cildimi çok kurutuyor. O hoşuma gitmedi.
Missha'nın bu su bazlı nemlendiricili bir güneş kremi var. Bittikten sonra onlardan almayı düşünüyorum. Şu an çok fazla var yani kocaman boy, nasıl bitireceğim bunu bilmiyorum. Bir de Farmasi'nin güneş kremi var bende. O biraz daha renksiz. Bunlar birazcık beyaz yapıyor suratı ama bakın pul pul. Cildim direkt soydu yani. Güneş kreminin bu olayını sevmiyorum. Proxy'ni elimin üstüne sürüyorum. Buralar hep çok fazla hızlı yaşlanan bölgeler olduğu için korumaya özen gösterin. Bu yaşımda başladım, üşeniyordum ama artık başlamam lazım. 24 yaşıma gireceğim yani. 24 nedir ya 24? Bir ay sonra falan 24'üm yani. Ne kadar hızlı büyüdüm ya. Hazırım. Montumu alacağım. Sonra çıkalım, sporda görüşürüz. Full body çalışmayı düşünüyorum. Gidebiliriz. Şu an 115 kişi olduğu için boş, daha rahat çekim yapacağım. Yine de birazcık geriliyorum tabii. Size yapacağım egzersizi göstereyim. Bu full body ile başlayacağım. Sonra bilmiyorum yani kafama göre canım ne isterse <laughs> gideceğim. Ama bu kızın egzersizlerine bayılıyorum. Yine geldi ya. Çok içerisi havasız ve sıcak değil mi?
İçerisi havası da sıcak. Aynen. Aa, bugün ne günü?
Ben full body yapacağım.
Bugün günlerden ne?
Pazar.
Yanlış. Bugün günlerden sırt günü arkadaşlar.
<laughs>
Günleri pazartesi, salı, çarşamba gibi sınıflandırmıyoruz. Günleri hangi vücut grubunu, hangi bölgeye çalışacaksak ona göre sınıflandırıyoruz.
Hangi workout yapacaksak.
Bugün sırt günü. Güzel bir çekiş idmanı yapacağız. Stay tuned. Stay tuned mu diyorlar?
Evet, yani evet denir.
Stay tuned. Okay.
Denir. Daha verince.
Bu arada arkadaşlar, size bir küçük advice vereyim.
Ya işte Allah için kendini tutup konuş.
Size bir küçük advice vereyim.
Vallahi kolum ağrıyor ya. Bak omzum ağrıyor.
Size benden arkadaşlar bir küçük advice. Eğer bench press yapıyorsanız. <laughs>
Yolda gelirken bana bunu söyledi. Bu Ege Fitness'tan mı duydun bunu?
Evet arkadaşlar. Eğer bench press yapıyorsanız sakın onu şeyde yapmayın. Ne derler ona? Rack machine mi derler? Bu böyle arkaya böyle clips edebildiğim var ya.
Makine işte Fitness'ta olan.
Makinede yapmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü eğer gerçekten gelişmek istiyorsanız, eğer gerçekten sınırlarınızı zorlamak istiyorsanız.
Ölümden korkmuyorum çünkü diyor.
Yeah. Fear of death, baby. Rack machine'de herhangi bir fear of death hissedemiyorsun. Çünkü hemen arkaya clips yapabilirsin. Ama normal serbest bench press'te sakın şey de kullanmayın. Ne o? Support falan filan da kullanmayın. Arkanızda kimse olmasın.
Evet arkadaşlar, bu kadar lak lak yeter. Çünkü biliyorsunuz ben spor esnasında hayatta lak lak yapmam.
Hayatta konuşma.
İşimi ciddiye alırım. Spor yapabileceğiniz en ciddi şeylerden birisidir. O yüzden kendinize iyi bakın, benden bu kadar.
Hafta içi izlersin kendine.
Buraları kes, atma buraları.
Atacağım.
Ya ben buraları atasın diye yapmıyorum. Ben komik olsun, hatıra olsun diye.
E tamam, komik oluyor işte.
Tamam, okey. Stay tuned. Peace out.
Bu benim.
Değil mi?
Çok çat. Çek diyor.
Çek.
Sporda kameramın şarjı bitti çünkü yarım saat falan çekim yaptım. Ve artık kamera o kadar yıl aldı ki şarjı o kadar uzun dayanmamaya başladı. Artık en son çare yeni bir pil almak olacak, batarya almak olacak. Neyse, annem bana çok güzel sebze yemekleri yapmış. Taze fasulye, bamya, nohut var çok az, salatam var. Biraz biraz işte karıştırıp yiyeceğim. Akşama da sebze yerim diye düşünüyorum. Yoğurdum yok ama Activia falan alırım belki çıkıp. Şimdi bir Türk kahvesi içeceğim çünkü hiç enerjim yok. Sabah 10.30'da spora gittik. 12.30'da çıktık. Saat 1'e geliyor. Belki 1 olmuştur. Ya o kadar enerjim yok ki havadan diye düşünüyorum. Hava çok kasvetli, kapalı, böyle değişik bir hava var. Bir Türk kahvesi yapıp kendime geleyim dedim. Şuradan alıyoruz. Bu arada kahve köşemi ev turundan izleyenler biliyordur. <laughs> Roma kendini kaşıttırıyor. <laughs> Nasıl bakıyorsun sen abla ya?
Ay içine yakışıklı çok bak bak bak. Oh. Bebişim o benim bebişim bebişim. Oh. Oh.
Bu arada annem siparişleri yavaş yavaş bitirmeye başladı. Şimdi benim hırkamı bitiriyor. Sonra başkasının siparişine başlayacağız. Nevroş kendi köşesine geçiyor.
Görev başında.
Görev başında aynen.
Nevroş köşesine geçiyor. Örgü pozisyonunu alıyor.
İşte sipariş vermek isterseniz Nevroş'un Dünyası Instagram'da. <laughs> Şuna bak, terlik aldı gidiyor.
Getir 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 bana.
Bu yeşil içecek de bir içimlik kaldı. Ama o kadar artmış ki fiyatı. Ben çok uygun almıştım. Bir daha almam yani. İndirim kuponu olmadığı sürece çok gereksiz artmış. Kahve Dünyası'nın kahvesine bayılıyorum arkadaşlar.
Herkes kızıyor sana
Çekimde miyiz kızım?
Evet.
tutma artık anne.
Ağır çekim mi? Ağır roman mı?
Baba.
Çok var öyle. Ambulans geçmiş kadar. İki gün oldu işte. İstersen bir. Ben de aldım bu arada. Niye bir olmuş. Hani kilolar gidiyor.
Birazcık bamya da aldım şimdi. Yoğurdum yok. Babam yoğurt almaya gitti. Gelince bir de aktive yoğurt yiyeceğim bunun yanında. Rom kemiğini buraya gömdü. Başında nöbet tutuyor şimdi. Rom.
Birazcık kitap okuyacağım arkadaşlar. Bu kitabı da ben kitap fuarından lisede falan almıştım. Şöyle bir takıntım var. Bu kitaplar, evet, çocuk kitapları çıksa bile okumam lazım. Yani bütün kütüphanemdeki kitapları bitirme takıntım var. Hepsini bitireceğim. Sarmazsa da atlaya atlaya okurum diye düşünüyorum. Ama yorumları bayağı güzel. Asi Melekler diye bir kitap. İlahi gidiyor birazcık. Tam anlayamadım. Daha iki sayfasını falan <laughs> okudum çünkü. Şimdi kışlık çantaları bu zor açılan çekmeceye koyacağım. Yazlık çantaları şu kapı önündekine koyacağım arkadaşlar. Çok fazla böyle kışlık artık kullanmayacaklarımı şöyle yerleştiriyorum. Genelde tüylü çantaları zaten hep kışın tercih ediyorum. Bunlar çok dağınıktı. İçte çok toz olmuş artık. Annemle bir çekip düzeltelim dedik yani. Buraya bayağı çanta sığdırdım. Şimdi sıra bunu toplamaya geldi. Şurada da birkaç parça var. Bu çekmece de tamam arkadaşlar. Çok şükür bitti. Ojelerimin olduğu kutuyu da şuraya alacağım. Sonra bir yatağımı artık toplamak istiyorum. Yani gerçekten berbat durumda. Bu arada yatağımı birazcık şöyle ittirdik. Burada çekim yapmaya alan açılsın diye. Şunları falan belki düzeltebilirim. Belki aynayı bu tarafa alırım. Bakacağız şimdi. Olmuş mu? Aynen, hani ışık vuruyor, daha güzel olur en azından.
Çevirip yatarsın.
Bu arada yastık kılıfının içine manifest kağıdımı koyuyorum. Buna böyle manifestlediğim şeyleri yazdım ve her gece uykuya dalmadan önce bunları düşünüp gerçekten böyle bir hayatımın olduğunu düşünüp hayal kurarak uyuyorum. Umarım bir gün işe yarar diye ümit ediyorum. Başka bildiğiniz yöntemler varsa yorumlara bırakın. Şu an dışarıdaki rüzgar sesini duysanız var ya, korku filmi gibi. Dün öğlen hava o kadar sıcaktı ki çok güzeldi. Bugün hava bozdu. Yarın 25 derece güneşli diyor. Sonra yağmur diyor. Gerçekten İzmir'in havasına da kızlarına da güven olmuyor arkadaşlar. Şu an odam bu şekilde. Şu yazıyı sökmem lazım. Yani bunlar hep bu yatağın konumuna göre ayarlanmıştı. Birazcık absürt duruyor şu an. Aynamı şöyle aldım çünkü buradan ışık güzel geliyor. Şuraya tripodumu koydum. Bu arada şu sepeti kullanmak istiyorum ama şu an içine asla koyacak bir şey bulamadım. O yüzden bu şirin tatlı koyunu oturtturdum. Birazcık komik duruyor ama şirin. Sanki burayı uzun bir bitki istiyor gibi, ne dersiniz? Bana yorum yapın arkadaşlar. Bu odanın neyi eksik, ne yapabilirim?
Aslında ben yatağı burası çekim için açılsın diye şöyle almak istedim ama çekmeceler bu sefer o taraftan açılmayacaktı. Çok karmaşık olacaktı yani. Bir de ben makyaj masası aynalı böyle ışıklı bir şey istiyorum şuraya. Kaloriferin hani kapatacak şekilde. Bilmiyorum ya. Yani çok düşündüğüm şey var. Zaten bu aynayı kurtulup yeni bir ayna almak istiyorum boyuma göre uzun. Öyle planlarım var. Bakalım. Şu köşeyi de şöyle değiştirdim. Şu da tam ortada kaldı. Yani bilmiyorum ne yapacağım ya. Bunları en kötü sökeceğim ikisini de. Bilmiyorum, böyle tablolar falan belki asabilirim. Çünkü duvarım çok boş. Ama sürekli odanın şeklini değiştirme şeyinde bulunduğum için mesela şunu kütüphaneyi hani şu tarafa mı alsam, aynayı şöyle alıp işte bilemedim. Bir sürü aklımda şu an fikir var. Siz de bana yardımcı olursanız çok sevineceğim. Kameram şarj oldu, geri geldim. Şimdi şunların çekimini yapmayı bitirdim arkadaşlar. Şu değişiklik yapacağım için iade kodu alacağım birazdan. Sonra suratıma birazcık masaj yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten suratım hala, yani vücudum daha doğrusu ayılamadı. Evet maalesef, çünkü hava sağ olsun. Yüz masajımı yapmadan önce protein shake yapacağım çünkü acıkmaya başladım. Saatimiz 4 çeyrek. Dediğim gibi shake'imi içeyim, sonra masaj yapacağım, sonra belki bu videoyu editlemeye başlarım. Ya da belki oyun oynarım. Yulaf ve chia kullanacağım. 2 yemek kaşığı yulaf koyuyorum. 1 yemek kaşığı da chia koyacağız. Eğer chia'nız yoksa yulaf koyun onun yerine. Bir ölçek çikolatalı protein tozu. Bir de canım çekti, granül kahve koyacağım. Suyla yapacağım. Su doldurup bir de bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi koyacağım. Donmuş ıspanak da ekleyebilirsiniz. Bunun içine şimdi buz parçaları koyacağım. Böyle fresh bir yaz içeceği olsun. Şu roller acayip rahatlatıyor. Bunun bir de büyükleri var. Kocaman böyle bütün suratını kaplıyor.
Diyecektim ben de bir kıçına süreceğim. <laughs>
Hani kamera karşısında ayıp oluyor.
Öyle mi var? <laughs> Silersin, orayı kesersin.
Ya. Öyle yakalarlar işte adamı.
Böyle kesersin.
Her an her dedikodunuzu kaydedebilirim bak, yayınlarım burada.
Lütfen bunu kullanmayacaksın herhalde.
Valla kullanabilirim.
Bak şimdi bak. Rezil olduk.
Hala bıraktığımız yerde arkadaşlar. Sabahtan beri örgü örüyor.
Yaptığım yemekleri söylemiyorsun ama.
Gösterdim ya onları.
Ya olsun söylediler.
Akşama bir et yapmış. Görmeniz lazım. Sarımsaklı, salçalı. Antrikot mu?
Bir bonfile falan mı yoksa acaba?
Evet. Havuç, patates ve ayva var içinde.
Hani çok ayıp bir kelime kullanmış gibi konuşuyorsun ya. Hep diyoruz biz.
Kendime hep yakıştıramadım kendime de ondan.
Arada olur öyle.
Televizyonun etkisinde kalarak konuştum.
Çok televizyon izliyorsun, etkilenmişsin. Saatimiz 6. Kitap okudum, canım sıkıldı. Edit yaptım, canım sıkıldı.
Şimdi salatayı yapacak Buse.
Ben de bilgisayara geçip oyun oynarım diye düşünüyordum. Akşam da seninle film açarız.
Salatayı yap da sen.
Salata yapmaya üşeniyorum.
Ben Rom'u yıkayacağım. Ben hiç üşenemiyorum.
Nefret ediyorum.
Hiç, hiç üşenemiyorum ben hiçbir şeyden.
Yıka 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 hiçbir şey bitmiyor ya.
Niye marullar yıkanmış zaten?
Diğer malzemeler ne olacak?
Bir salatalıkla biber yıkayacaksın, o kadar. Domatesler de dondurucudaki domatesleri indirdim. Hazır, doğranmış. Onu koyacaksın. Seninkini ayrı, bizimkini ayrı yaparsın. Hayır, burada, burada. Gel buraya. Rom. Hayır. Buraya. Gel buraya. Koş.
Şu etin güzelliğine bakın. Sıcakmış zaten sanki.
Sıcak, evet. Ayvadan istiyor mu bir tane?
Olur. Ben de küp küp doğradın sandım.
Yok. Tabağını ver hayatım.
Bu da salatam. Pancar var. Köz biber var. Mor soğan. Yeşillik. Sizin tabak da maşallah pek alacalı.
Heybetli. Pek heybetli. Şunları da koyarız.
Bana suyundan koymadın.
Şunları da babana vereyim.
Efsane.
Taze fasulye istiyor musun yanına?
Hı?
Taze fasulye.
Hı.
Evet, şu sarımsağı yiyebilirsin Buse.
Annemler de buzluktan bal kabağı indirip fırında böyle tahinle yapmışlar. Yani ben diyetteyim, yiyemiyorum. Aşırı canım çekiyor şu an ama çok güzel destek oluyorlar zaten, sağ olsunlar. Önümde yiyip içerek. Annemle Tayland yapımı sanırım. Cinayetli polisiye bir dizi açtık, 10 bölümlük. Onu izleyeceğiz. Çay içiyorum. Saat 12'ye geliyor. Ben artık yatışa geçiyorum arkadaşlar. Bu vlogu da burada bitiriyorum. Bir günüm nasıl geçiyor genel olarak bunu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Öptüm hepinizi. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.